Merhaba, bugün size bu güzel motif örneğinin yapılışını göstereceğim. Bu motiften her şey yapılabiliyor. Hatta geçen Zara'da görmüşler. Elbisesi ve bluzu de varmış. Ondan sonra ben ama çanta yaptım. Daha hoş oldu, tok oldu. Koton ip kullandım, biraz kalın. 3 numara tığ kullandım. Şimdi size yapılışını göstereceğim. Önce sihirli ilmekle başlıyoruz. İlk sırasını üstüne atarak çiftli sık iğne dediğimiz sık iğneyi yapıyoruz. 1 2 3 bu şekilde devam ediyoruz. 2 4 6 8 10 12 tane yaptık. İp geçişlerini çok dikkatli yapmamız gerekiyor çirkin olmaması için. Karşı deliğe batıp ilmeğimizi aldıktan sonra ikinci renkli ipimize geçeceğiz. Geçişlerimizin düzgün durması açısından. Bakın, diğer renkli ipinden çıkartıyoruz. Evet. Buradan sonra her ara boşluğa bakın. Delik demiyorum, şu aradaki boşluğa iki tane trabzon yapıyoruz. Şuraya değil arkadaşlar, ara boşluğuna. 1 2 normal trabzon. 1 2. Trabzon sayımız 24 olacak arkadaşlar. Evet. 20 21 22 23. Sayılar çok önemli düzgün olması açısından. 24. Evet. Hemen tekrar bakın, diğer bir renk ipe geçeceğiz. Karşı deliğimize battık ve sarı renkli ipimizle ipi düşürdük. Evet, sarı rengimize geçiyoruz.
Bu şekilde çıkarttık. Şimdi buradaki örneğimiz gene aralara bu sefer fıstık yapıyoruz. 1 2 3. Ben şöyle yaptım, siz de öyle yapabilirsiniz. Benim bu sarı ipliğim biraz inceymiş. 3 yaptım ama 2 de yapabilirsiniz. Şu şekilde bakın. İlk sırada üstüne atmıyoruz. 1 2 3. Buradan tutup çekip sonra burayla sıkıştırıyoruz. Bakın. 1 2 3. Fıstık modelini yapıyoruz arkadaşlar. Her araya gene 1 2 3. Yavaş çekim yapayım. 1 2 3. Bakın araya 1 2 3. Evet, 22 tane fıstığımız oldu. Bunu 24'e tamamlayacağız. 1 2 3. 1 2 3. Evet arkadaşlar, şimdi sarı rengimizde devam ediyoruz. Dördüncü sıramıza. Hemen burada birleştiriyoruz. Ve sıkıştırıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Trabzonlu fıstık. Trabzon yaparak fıstık yapıyoruz. Gene Evet. Bakın tepesini, fıstığın hemen tepesindeki deliğe batıyoruz. Bakın bir çekiyoruz. İkinciyi yapıyoruz. Bakın 2 3. 3 kere de çekip bir kere de sıkıştırıyoruz. 1 2 3. Yani trabzon yapıyoruz ama tek tek kapatmıyoruz. Üçünü birden kapatıyoruz. Bakın. Fıstığın en üstündeki deliğe batıyoruz. 1, tekrar ikinci trabzon, 2, üçüncü trabzon, 3. Hepsini birden alıp sıkıştırıyoruz. Bir tane daha yapalım. 1 2 3. Aynı fıstık gibi bu da 24 tane olacak. 24 tane yapıp gelelim. Evet. 24 tane trabzonlu fıstığımızı da yaptık. Hemen şuradan ilmeğimizi alıp sıkıca kapatıyoruz ve diğer renk ipimize geçiyoruz. Bu ipleri kestikten sonra sıkıştırmayı kesinlikle unutmayalım arkadaşlar. Bakın. Şimdi evet şu krem rengi çerçeveye geçiyoruz. Hemen şuradan başlıyorum. Önce bir köşeyi yapalım. 3 tane trabzon. 1 2 3 trabzan, 1 2 zincir, tekrar 3 trabzan, 1 2 3. Hemen öbür deliğe geçiyoruz. Üstüne atıp bura boşluğa 1 2 çiftli sık iğne. Bakın bir tane köşe yaptık. 6 trabzonlu. Şimdi bir dele iki tane çiftli sık iğne yaptık. Şimdi tekli sık iğne 1 2 arasına zincir çekerek 1 2 3 3 tane tekli sık iğne, bir zincir, bir tane çiftli sık iğne, bir zincir, köşe, 1 2 3 2 zincir, 1 2 3 bir zincir, 2 tane çiftli sık iğne, bir zincir, 3 tane, 2 3 tekli sık iğne. Bakın arkadaşlar, bu şekilde tam 4 köşe olacak. 24 tane sayımız var. 4 köşe olacak. Bakın arkadaşlar, tam sayımız tuttu. Krem rengiyle çerçeve yaptık. Bu şimdi yapmak istediğiniz şeye bağlı olarak bu krem renginin etrafına sık iğne de çevirebilirsiniz. Ben mesela çanta yaparken bir sırada etrafına sık iğne yaptım bunu birleştirmeden önce. Siz de yaptığınız şeye bağlı bir sıra, iki sıra veya başka bir şekli yapıp dikip ya da birbirine çatabilirsiniz. Bakın, çok basit örmesi, sadece biraz ip fazla gidiyor sık iğne ama çanta için ideal bence. Elbiselere daha ince bir ipten yapmak gerekiyor.